Cancan. Ağzındaki ne senin anneciğim? Cancan ne yaptın sen? Sen ne yaptın? Annem günah ya. Hii. Götürme. Götürme, gel buraya. Gel, yaşıyorsa kurtarayım, getir. Ver bana. Ölmüş. Ölmüş. Sen çok kötü bir çocuksun. Eşek sıpası. Vallahi ya. Paşa yapar derken Cancan. Anneciğim. Dokunma ona. Hii. Ay yapma. Ay yapma. Hırlıyor eşek. Neden hırlıyorsun? Ver. Hayda. Özüne döndün değil mi evden çıkınca? He? Anneciğim. Gölge sen mi öğrettin buna böyle avlanmayı? Paşa? Onu atıyoruz. Onu atıyoruz, bırak. Şşt, bana bak, bırak. Ay ay, eşek, eşek sıpası.